Devam ediyor toplantı.
Şey, yüzüğün duruyor mu?
Takıyorum tabii. <laughs> Tabii ki takıyorum yani.
Ay hadi özledim, gel artık.
Geleceğim ben.
Ne zaman geliyorsun?
Yine çok güzelsin. Beni böyle arıyorsun günde iki kere falan. Çok tatlısın aşkım ya.
Ya sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, geldim işte, hocayı bekliyorum 2 saattir.
Üstü kalsın. Hadi görüşürüz.
Ömür, çok üzgünüm. Hoşça kal.
Her uzaklık çok zor içimde kötü ihtimaller, birisi pul pul dökülmüş canım yanar yanar da ısıtmaz beni, durmaz yar üzerime. Kötü anılarım susar bak kanar gülüşüne. İçim içim hayırsızım. Kapatın şehrin ışıklarını, günahı düşümde kalsın, göz görmez olsun. Gönül katlansın, bırakın alsın ne varsa hayali benimle kalsın, söz geçmez olsun. Gönül.
Alo.
Oğlum Tolga.
Hı.
Ne diyeceğim bak, geldim ya ben.
Hı.
Geldim, evde berrak yok.
Nereye gitmiş?
Mesaj bırakmış. Özür dilerim falan yazmış. Çok fenayım şu an.
Ne diyeyim kardeşim? Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Oğlum terk etmiş diyorum, gitmiş. Eşyalarını almış, kendi evini terk etmiş kız ya. Kendi evinden gitmiş. Bu kadar mı nefret ettim ben de?
Evet, olabilir. Hayırlısı olsun.
Abi hayırlısı olsun musun? Sen ne diyorsun ya? Gitmiş diyorum evden. Sen oğlum sen ne biçim arkadaşsın lan? Ben sana ne diyorum, sen ne diyorsun bana ya? Ben sana bir şey de anlatıyorum şu anda. Olan şeyi anlatıyorum. Sana diyorum ki Diyorum gitti diyorum, boş diyorum ev diyorum, her yer diyorum. Ya bir şey söylüyorum oğlum, senin yakın arkadaşın ilk sana söylüyorum, ilk seni aradım lan. Siktir git.
Katlansın, bırakın alsın ne varsa.
Söylediğimi bilse çok kızar. Ama evlilik bu. Kandilli Camisi'nin karşı sokağına taşındı Berrak. Başka bir şey sorma lütfen.
Tövbe yarabbim ya. Gerçekten istemiyorum bak artık. İstemiyorum. Kapatıyorum. Ömür. Ne oluyor ya?
Neden gittin? Senin evinde o yani. Kendi evinden ya. Neden gittin?
Çünkü evliliğin bana göre olmadığını anladım.
10 günde mi anladın?
Ne fark eder? Anladım işte. Ha 10 gün, ha 3 hafta, ha 5 ay. Anladım.
Sanki ben terk etmişim gibi. Bir tavırlar, bir şeyler, bir haller yani. Niye böyle yapıyorsun?
Ya sen terk etmişsin, ha ben terk etmişim. Yani ne malum ileride senin beni terk etmeyeceğin? Ha? 5 yıl sonra bunun garantisi var mı? Yok.
Ben yapmazdım. Yok, ben yapmazdım.
Nereden biliyorsun?
Çünkü ben seni seviyorum ya. Gerçekten. Ya biz beraber ne yaşadık ki ya? Kaç kere uyuduk yani beraber? Kaç kere uyandık biz? Biraz daha düşünsene ya. Biraz, biraz daha düşünsene. Biz yani biraz daha düşün, biraz daha ne bileyim böyle kafanı dinle, biraz yalnız kal.
Ömür, boş romantizm yapmayı bırak Allah aşkına ya. Ben çok düşündüm, kararımı verdim. Çok da düşünmedim yani aslında. Gittim, kararımı verdim, açtım davayı.
Davayı açtın. Hemen kurtulmak istiyorsun benden yani. Öyle mi?
Benim artık gitmem lazım. Bu arada 3 ay sonraya verdiler davayı. Ben araya birilerini koydum. 3-4 güne mahkemede görüşürüz. Ha Ömür.
Heh. Heh.
Çok teşekkür ederim bunun için. Gerçekten. Ah. Bunun imitasyon olduğunu anlamayacağım mı zannediyorsun sen beni? He? Gerizekalı mıyım ben, şu gözlere bir bak. Al. Bu da altın yüzük. Benim aldığım. Aramızdaki tek gerçek şey. Hadi.